ANİMAKSİYON T V.
Kızı kendine aşık edebildin mi?
Beni deliler gibi seviyor salak.
Elini çabuk tut, müşteri kızın organlarını bekliyor.
Şimdi onu evden çıkarıp ameliyathaneye getireceğim. Orada bekle beni.
Berke, sen mi geldin?
Seni dışarı çıkarmaya geldim canım. Biraz dolaşalım mı?
Şey ama annem bu saatte izin vermez ki.
Hadi ama kırma beni, seni gezdirmek istiyorum.
Anneme Müjganlara gidiyorum deyip çıkarım, bekle beni. Anne, Müjganlara ders çalışmaya gidiyorum.
Baban gelmeden evde olmayı unutma kızım.
Hele şükür gelebildin. Çok geç kaldık.
Nereye geç kaldık aşkım, anlamadım.
Hani gezeceğiz ya, ondan öyle söyledim.
Yürümekten çok yoruldum aşkım.
Az kaldı canım, geldik sayılır.
Nereye az kaldı anlamadım.
Şey, öylesine dedim canım. Hadi yürüyelim.
Buraya neden geldik Berke?
Bir arkadaşa uğrayıp geliyorum, sen sakın bir yere gitme.
Getirdin mi kızı?
Kız dışarıda bekliyor. Paramı peşin isterim.
Paran hazır, biz ameliyathaneyi hazırlarken sen kızı oyala.
Beni neden hastaneye getirdin aşkım?
Çok hasta oldum. Bir doktora görüneyim. İçeri gireyim, çağırınca sen de gel.
Kızın gözlerini başka biri, kalbini başka biri istiyor. Çok para kazanacağız.
İçimde kötü bir his var. Sanki bir şeyler olacak gibi. Sizce burada neler oluyor? Ne yapmalıyım? Yorumlara yazar mısınız?